Şimdi bir konuşun birazcık. Ses denemesi alalım çok fazla.
Ha bayağı başladı mı şu an? Santim dediklerim de çok şey oluyor.
Dalga mı geçiyor? Dalga mı geçiyor?
Boyun kaç santim?
Biliyorum. Biliyorum galiba daha geçiyor ya.
Şu an çekiliyor muyuz?
Biliyorum olabilir. 1.89.
Çılın. Şimdi.
Ah!
Başladı mı şimdi bu?
Abi iPad Kid değil mi? <laughs>
Çok komik, bayağı iyi.
O ne lan? Alper Dikili kim?
Hadi. <laughs> Neyse tamam boş ver.
Ben bilmiyorum.
Alper Dikili.
Ne dediniz?
iPad Kid, iPad.
Alper
Ha, iPad Kid. I'm iPad.
Alper Kid.
Alper.
Özür dilerim.
Alper Kid kim ya? Şu an çekiyor mu?
Evet.
Anthony, fuck off abi.
Tamam. Guys, wait. Okay, başlıyoruz.
İngilizce konuşmuyoruz değil mi?
Yok lan
Hayır, hayır.
<laughs>
oha. O zaman bayağı gelirim diyorum.
You're right. <laughs> Utanıyor benim İngilizcem daha iyi olduğu için.
Bence de. Çat çat.
Part 1, part 2 olacak. İlk seninle başlayacağız. Merhaba.
Başladık mı şimdi bir dakika?
Aynen, doğrudan başlayacağız. Sen kimsin?
Benim adım Efe.
Yüksek sesle konuş.
Benim adım Efe. Başka ne diyeyim?
Tamam.
Türk'üm. Ama Hollanda'da yaşıyorum.
Sen? Sesin çıksın ama.
Ben Aleyna. Ben de Türk'üm ama İngiltere'de üniversiteye gidiyorum.
Ben de Türk'üm. <laughs> Türkiye'deki birçok üniversite öğrencisiyle konuştuğumuzda sistem zaten belli. Önce hazırlık okuyorlar. Eğer İngilizceleri yeterli kadar iyi değilse sonrasında 4 yıl lisans okuyor birçok bölüm ve sonra konu kapanıyor.
Aynen.
Sizin ikiniz için de bu tam anlamıyla böyle değil. Öncelikle siz zaten ikiniz de yurt dışında yaşadığınız için hazırlık vesaire okudunuz mu hayatınızın bir noktasında? Hiç böyle bir prep school öğrencisi oldunuz mu? Sen cevapla.
Yani
Oldun mu? <laughs> Sana sonra geleceğiz. Tamam.
yok bizim orada hiç hazırlık diye bir şey yok zaten de.
Sen nerede, nasıl İngilizce öğrendin?
Hani direkt ben
Sen çocukluğumuzdan beri ana dilin gibi İngilizce konuşuyorsun.
ilk işte Brüksel'deyken yani İngilizce dersi yoktu. Benim ikinci dilim Hollandaca dersleriydi de. Sonradan işte YouTube'dan videolar izleyip aslında ben öğrendim de.
Sen de mi YouTube'dan İngilizce?
Evet bayağı YouTube'dan ben başladım da.
Yalan söylüyorum.
Yalan abi yalan.
Oğlum biz küçücükken de senin İngilizcen çok iyiydi.
Ciddi söylüyorum. Yemin ediyorum ha.
Sen İngilizceni YouTube'dan mı öğrendin?
Yemin ediyorum bak ciddi söylüyorum.
<laughs>
Abi dalga geçmeyin lan.
Lan siz Tunç'la birlikte International okula gitmediniz mi?
O sonradan işte. Ama ilk başta ben oradan bayağı öğrendim.
Okula YouTube İngilizcesiyle mi başladım? <laughs>
Ciddi söylüyorum ha bak bu şaka değil. Bayağı da işe yarıyor ha. Yani şeyde vardı.
İyi, kaç yaşındaydı?
İlkokulda vardı İngilizce ama çok kötüydü. Yani hiçbir şey öğrenmedim orada.
Oğlum biz seninle tanıştığımızda biz orta sonduk. O zaman da senin İngilizcen iyiydi.
İşte orta sonda yavaş yavaş.
YouTube izlemeye
YouTube'a başladım.
Yok yok önceden izliyordum da hani. Neyse ama
Ben inanmıyorum.
Bilmiyorum. Ben de inanmıyorum.
Devam edelim bence.
inanmıyorsanız inanmayın artık önemli değil.
Tamam, Efe şu anda bu arada Efe, sen uzun süre Belçika'da yaşadın.
Aynen öyle.
Sonra Hollanda'ya.
Benim bayağı karışık. Ben şimdi Hollanda'da doğdum. Sonra 9 aylıkken Brüksel'e gittim.
Hayatına.
Brüksel'de Fransızca öğrendim. Sonra Amsterdam'a gittim. Ne gülüyorsunuz oğlum? Bak bir şey düzgün bir şey anlatıyorum burada.
Büyük... <laughs> Anladım.
Burada okul hayatımı anlatmıyorum diyorum arkadaşım ya.
Evet doğru. <laughs> Çok özür dilerim, haklısın.
Bozma şunu ya.
<laughs>
Neyse Brüksel'den sonra da Amsterdam'a taşındım. Amsterdam'da da Fransız okuluna gittim. Ondan sonra Fransız okullarında da zaten İngilizce çok kötü öğretiyorlar.
Ondan ben YouTube'dan <laughs> öğrendim.
O yüzden
Antwerp'e döndüğümde ben asıl orada İngilizce benim koptu iyice.
lisede mi? Tamam, sen lisede çok İngilizce öğrendin.
Lisede aynen. Aynen. Bayağı hani İngilizcem bir anda böyle uçtu.
Daha öncesinde de international bir uluslararası bir geçmişin olduğu için. Tamam. Şu anda senin ana diline yakın konuşabildiğin lisanlar Fransızca, İngilizce, Türkçe,
Çok kolaydı yani. Aynen Türkçe. Hollandacayı da sayabilirsin artık ya.
Hollandaca. 4 tane dil biliyorsun sen.
O kadar. Aynen.
Biz seninle neredeyse birlikte büyüdük.
Aynen.
Ben çok mutsuz oluyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam. Hangi bölümde, hangi üniversitede okuyorsun?
Vrije Universiteit, ulan söylemiyorum. Ben de bile söylemiyorum bazen. Direkt VU diye okunuyor da.
Açılımını da yazarız.
Aynen.
Bir kez söylesene.
Vrije Universiteit Amsterdam.
Bir lensim batıyor. VU University Amsterdam.
Aynen VU diyorlar ya.
Ne VU Amsterdam.
VU diyorlar.
Tamam. Sen orada ne okuyorsun?
Yapay zeka, Artificial Intelligence.
Kaçıncı sınıf öğrencisisin? <laughs> Aynen.
İkinci, şimdi ikinci. 3 sene zaten öyle lan.
Ama sen 3 sene okumayacaksın gibi.
Ya ben uzatacağım ya. Hani bir de Barcelona'ya gitmeyi düşünüyorum ondan.
Erasmus mu?
Aynen.
Birazdan sen orada 3 yıllık bir eğitim.
Birazdan abi.
Orada peki mesela
Aynen normalde 3 yıllık yani hazırlık falan da yok zaten orada.
senin kontenjanın ne orada? Yani nasıl sen mesela yabancı öğrenci klasmanında mı okuyorsun orada?
Hani Avrupa Birliği'nde üye olanlar, ben sınavda direkt üniversite sınavına girdim.
Hangi sınavla girdin?
Hani özel okul olduğu için şey ben European Baccalaureate'la girdim.
Ay neydi sizin? SAT? Tamam.
Hani diyelim bu IB gibi de IB değil EB. Hani bunun sonunda baccalaureate diye bir şey vardı.
Tamam.
Bu arada korona yüzünden ben doğru düzgün sınava girmedim. Normalde %50'si Aralık'taydı. Diğer %50'si de Haziran sonuydu. Korona yüzünden sadece ilk %50'sini %100 yaptılar. Ondan benim bayağı bir arkadaşım çaktı.
Aa.
Sınıfta kaldı.
Sen ne dur IB değil neyle girdin dedin?
İlkinden geçmeyeyim diye şey yaptılar. EB, European Baccalaureate.
European Baccalaureate. Okey tamam. EB ile girdin. EB ile girdin. Doğrudan bölümüne o zaman başvuru yaptın sen.
Aynen.
Okulunun ve bölümüne başvuru yaptın.
Yani ne zaman başvurdum? Bayağı erken başvurdum. 2 ay sonra zaten acceptance geldi bana oradan.
Tamam. Mezun olunca ne yapmayı planlıyorsun?
Vallahi hiçbir fikrim yok şu an ya.
Ama peki dur o zaman şöyle konuşalım.
Hani
Sen nasıl bir öğrencisin?
öyle
Çok başarılı bir öğrenci misin?
başta değildim ya. Başta üniversite şeyine çalışamadım cidden. Bir de korona zamanında bayağı kötü oldu. Ama şimdi yaklaşayım mı?
Yaklaştım ona.
Çok yakın olduk böyle.
Aynen.
Tamam başlayalım. Neyse, ne diyordum ben?
Koronadan dolayı çok adapte olamadın.
Evet ama bu sene bayağı bir şey yaptım ya. Hani bayağı toparladım. İlk seneden birkaç bıraktığım sınıf şey dersler vardı.
Peki dürüst olalım. Okulun ne kadar iyi bir okul? Mesela Hollanda'ya göre.
İyi bir okul. Benim bölümüm için bayağı iyi bir okul. Hani ben başvurduğumda dünyada çok az var. Yani bayağı az vardı.
Evet, yeni açılan bir bölüm zaten senin bölümün.
Yeni açılan bir bölüm. Yani ben başvurduğumda ne yalan, yalan söylemeyeyim 8. falan da Avrupa'da.
Kaç okul var? 9 değil.
Avrupa'da diyorum oğlum.
Tamam okey. Bölüm kaç tane var ki?
Bu arada dünyada da olabilir. Yanlış söylüyor da olabilirim. Hatırlamıyorum tam olarak. Yapay zekadan bahsediyoruz yani.
Evet.
Hı.
Türkiye'de bir tane mi? TOBB'da mı? Hacettepe'de mi?
Türkiye'de şeyde var.
Ne var zaten?
Yok Koç'ta vardı.
Koç açtı mı?
Hatta ben oraya bile gidebilirim de yani.
Ne gerek var?
Ne gerek var yani.
<laughs> Evet. Tamam peki ben burada şey yazmıştım. Normalde Ankara'daki öğrencilere sordum. Yurt dışı fırsatları var mı diye bir şey sordum. Şimdi senin için Hollanda dışında sen mesela hayatını nerede devam ettirmeyi düşünüyorsun mezun olduktan sonra?
Hani var ama ben Hollanda'dan çok sıkıldım ya. Hani bayağı sıkıldım.
Ne yapacaksın?
Ondan hani sıcak bir ülkeye geçmek istiyorum ben artık. Ciddi söylüyorum yani. Bayağı bayağıdır düşünüyorum bunu.
İspanya'ya gideceksin,
Ha İspanya
İspanya falan.
İtalya'ya gideceksin.
olur, Amerika'da olabilir mesela. Daha belli değil yani.
Florida'da aynen.
Aynen.
Ne yapacaksın orada? İş mi kuracaksın? Startup mı? Ne istiyorsun?
Olabilir. Hiç yani bir değişiklik istiyorum yani artık.
Boş adam çağırdık ya. Of, tamam. Peki
Nerede, nerede, nerede?
okulunun sosyal...
Bir dakika, <laughs> nerede lan?
<laughs> Sonra videoda gösteririm. Okulunun sosyal imkanları nasıl? Hani sosyalleşebiliyor musunuz?
Bayağı kötü. Bayağı kötü.
Kampüsünüz var mı?
Hani kampüs gibi değil. Hepsi böyle büyük büyük binalar yani. Kampüs gibi değil. Çok rezalet bir şey yani. Ben ona hiç alışamadım. Yani ben Türk'üm diye sadece Türklerle kaynaşabildim ilk başta. Ondan sonra ama hani ya her türlü kaynaşıyorsun sınıflarda mesela gruplarda, projelerde falan kaynaşıyorsun da.
Sen Efe'nin hiç Türk arkadaşını tanıyor musun?
Ben Efe'nin çok Türk arkadaşını
Tanıyor, bayağı tanıyor.
Ama sen gittin bir de
tanıyorum.
Geldi.
oralara falan.
Aynen, oraya gittim zaten. Ziyarete gelen arkadaşlarımın 9'undan 8'i Türk'tü.
Hiç buraya Türk arkadaşın gelmedi ya. O yüzden benim kafam karıştı.
Gelecekler ama işte.
Gelecekler gel.
Onlar da gelsin ya. Tamam.
Gelecekler, gelecek.
Ha peki öğretmenlerin nasıllar? Yani ilgililer mi yoksa nasıl bir portfolyo var?
Yok ya senin için ya Avrupa'da hani sen artık bir numarasın yani üniversiteye girdiğinde. Hani ismini bilmiyorlar.
ID.
Sadece student ID'ni biliyorlar o kadar.
Hı.
Hani küfür edecektim de yani
Giriyor çıkıyor. Edebiliriz. Giriyorlar çıkıyorlar derse.
bayağı
Tamam peki.
Bunu bekliyoruz.
Başka ne var? Bir de
<laughs>
öğrenci kitlesi nasıl? Mesela çok zengin çocuklar mı var? Bu özel bir okul mu?
özel okul. Ya şey nasıl söyleyeyim biliyor musun?
Ya da ne kadar para, ücreti ne kadar mesela yıllık ücreti?
Bak enteresan.
Sen bursun var mı senin?
Yok böyle burslu bir şey yok yani. Ben Avrupa Birliği'nde şey ben Belçikalı olduğum için 2000 ödüyorum ben sadece. Ama international student'lar 12.000 civarı ödüyorlar.
Dönemlik mi yıllık mı? International ve Avrupa Birliği'nden olmayanlar.
Aynen öyle. Yani aslında international'dan gelenler zengin oluyorlar.
12 bin euro çok para.
Zengin olanlar international oluyorlar.
Okulun ne kadar international?
Ya bayağı %60 falan international olabilir.
Peki Hollanda'daki her okulun %60 international mı?
Çoğu öyle ya.
Peki burs imkanı var mı? Size ya da onlara?
Valla ne yalan söyleyeyim çok bilmiyorum onu ya.
Bizim Berk mesela Delft'te okuyordu değil mi?
Benim öyle
Onun bursu var mı?
hangi Berke?
Berke, ha Berke, çocuğa Berk.
Yok yok onun yok yok.
Yok normal gitti kazandı okuyor.
Aynen öyle.
Senin de bursun yok.
Ben devletten alıyorum para.
Şey oluyor ya.
Yani şey, İngiltere'de oturma iznim var.
Niye? O yüzden.
Oturma izni olunca ben devlete borçlanıyorum.
Bunu birazdan anlat tamam.
Ha.
Loan kredi mi yani?
Loan.
Ha.
Student loan'um var.
Ya özel üniversitelerde şey kendi özel sınavları oluyor. Mesela teknik üniversitelerde mesela Berke'nin girdiği onun ayrı bir sınavı var üniversiteye girmek için. Yani zor.
Tamam.
Kolay değil.
O zaman bitti şu anda bu. Umarım cırcır böceklerinden sesimiz duyulmuştur.
Yani inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Okay. Şimdi part 2.